Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. First Touch'ta kaleci kariyer serimize başlıyoruz. Bu arada geçen videoda söylemiştim ama dikkate alınmadı fazla. FIFA videosu çekerken hasta olmuştum. Şu anda hala hastayım. Kanal videosu kalmasın diye videoyu çekmek istedim. Çaykur Rizespor seçmek istedim. Nedense içimden o an Çaykur, Çaykur, Çaykur diye geldi. Ben de dedim ki Çaykur Rizespor'u seçelim ve takımımız olsun. Süper Lig'deyiz. Lig maçımız Roma ile. Ben bu Roma maçını geçeceğim. Lig maçını geçmiş olacağız. Roma'yı 4-1 yenildik. Normal olarak beklediğimiz bir şeydi. Şimdi bu transfer tekliflerinin hepsini satıyorum. Ben çoğu oyuncuyu transfer listesine koymuştum. Burada şey yapmayacağız ya. Nasıl diyeyim? Oyuna para basmamıza gerek yok. Çünkü fazla oyuncularla ilgilenmemize gerek yok. Ha ama tabii şey yapmamız lazım. Oyuncu almamız lazım. Neden? Çünkü gol atacak birileri lazım. O yüzden oyuncu da almamız lazım. Şimdi burada kim varmış kaleci olarak? Neyse şunu bir şöyle takımlı yapalım.
Siz de bu sırada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim butonuna basmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bu sayede yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz siz de. Buradan her şeyi kendime yaptırıyorum ki şey olsun, gücümüz artsın. Bu arada yüksek boylu bir oyuncu seçtim. 1.91 boyu var bilerek onu seçtim. Kaleci antrenmanı yaptırıyoruz. Neden? Çünkü biz kaleciyiz. Bir de kaleci ve fizik defans antrenmanı yaptırıyorum. Şeyleri
Transfer istekleriniz varsa onları yorumlara yazabilirsiniz. Abi şu oyuncuyu al daha güzel oynar falan filan. Bu tarz oyuncuları yorumlara yazabilirsiniz. Forvet olur, defans olur. Kaleci hariç her şey yazabilirsiniz. Çünkü takımın kalecisi biziz. Ve ilk maçımıza gidiyoruz. Buradan tekli oyuncu modundan Berkay'ı seçiyoruz ve haydi bakalım. Kaleci kariyeri serimize ilk maçımıza çıkıyoruz. İşte oyunumuz bu şekilde. Kamera açısı değişmiyor. Değişse keşke. Böyle tam arkadan falan görebilsek ama değişmiyor. Yapacak bir şey yok ona. Artık böyle yapacağız. Bu arada tehlikeli geliyorlar. Bu arada oyuncuların isimleri yazmıyor. O yüzden buna yapacak bir şey yok. Oyuncuların ismini yazmadığı için ismi ben bazen uyduracağım, bazen sallayacağım. Artık onu idare edeceğiz. Form numaramızı değiştireceğim. 6 numara olmaz. Onu değiştireceğim. Merak etmeyin. Ve haydi bakalım. Maça odaklanın. Golünüzü atın. Vurmuyor. Adam illa şey yapacak ya. Oğlum adam geliyor. Saçmalamayın. Tek başına geliyor adam orada. Geçen ilk oynadığım maçta, antrenman maçında oynadığım maçta 88. dakikaya kadar adamlar gelmedi. 88'e bir geldiler. Gol atıp gittiler. Maç bitti. 1-0 yenilmiş olduk.
Onu da yapacak bir şey yok artık. Kaleci antrenmanı ne kadar çok yaparsak o kadar iyi. Ver lan bana. O yüzden ben kaleci antrenmanı yapmayı sıcak yapıyorum. Kaleci antrenmanı yaptıkça gücümüz de artacak. Kurtarışlarımız da yükselecek. Sıyrılıp geri dönüyorlar ya. Geri dönme aga. Geri dönme. Direkt vur gitsin ya. Ver bana o zaman. Şöyle vuralım. Haydi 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 haydi. Aha kaptırdık. Vallahi billahi. Aha kaptırdık. Aldık. Oğlum vurun gitsin ya. Gol atın ya. Atak yapın ya. Böyle beklemek sıkıcı oluyor aga. Serimiz beğenilirse, 10 like'ı geçerse devamını çekeceğim bu arada. Nasıl yapıldığını da artık görmüşsünüzdür zaten videoda. Onu anlatmama gerek yok. Haydi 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 haydi. Agam vurun gitsin, gol olsun ya. Gol atın ya. İşte bu oyunu sevmiyorum ya. Yapay zeka o kadar kötü ki. Adamlar öyle boş boş paslaşıp geçiyor ya. Gol atın ya. Atak yok maçta. Rakibimiz Hatayspor. Gol atabilirsiniz ya. Hatayspor bu ya. Atabilirsiniz arkadaşlar. Hatayspor bu. Bir golden bir şey olmaz yani. 1-0 olsun bizim olsun dediğimiz şey bu. Ver şu adama. Aferin. Aferin. Haydi. Vurdu. Gol. Puan Palo. 1-0'a geçiyoruz. Hatayspor karşısında Puan Palo'nun golüyle işte. Golü tekrar izliyoruz. Burada Puan Polo'ya. Puan Polo şutunu atıyor. 1-0 oluyor. Dakikalar 52 gösterirken Hatayspor karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Haydi bakalım. Çaykur Rizespor 1, Hatayspor 0. Kaptırdılar top. Tekrar aldık. Ne yapıyorsun ya? Yine kaptırdık. Aldı onu. Aldı onu. Gidiyor adamımız. Kaptırdı. Şöyle azıcık ileri çıkalım. Aldık tekrar. Aç ortanı, bir şeyler yap. Aldılar tekrar orada. Biz araya girdik. Yani bizim takım araya girdi. Dakikalar 61'i gösteriyor. Kaleye kurtardık. Vallahi kurtardık. Kurtardık. Aferin. Orada kurtardık.
Nasıl kurtardık ama? Mükemmel bir şekilde kurtarmadık mı? Vallahi dedim benim adam ne yapıyor? Bekliyor <laughs> böyle. Şöyle yönlendirince atladı bir anda. Ah be, geçse karşı karşıya kalacak. Geçmedi top. Hatayspor gol aramaya başladı şu dakikalarda. Aferin aferin, savunma uzaklaştırdı top. Taça çıktı. Şimdi çıktı. Paslaşarak kullandılar. Geriye döndü Hataylı oyuncular. Şimdi geliyor. Geliyor. Araya girdik. Top çıkmadı. Vur gitsin. Vur gitsin. Dakikalar 90 ve maç bitti. Maç bitti. Maçı 1-0 kazanıyoruz. Çaykur Rizespor 1, Hatayspor 1. Maçı 1-0 kazandık. Bir tane güzel kurtarışımız oldu. Zaten adamların bir şutu var. Onu da kurtarmış olduk. Burada birine istek mi vardı? Birine istek vardı galiba. Allah Allah. Heh, işte istek vardı. Can Ceylan'a istek gelmiş. Yollayalım gitsin Can Ceylan.
Şimdiki maçımız Sivasspor ile olacak. Hemen buradan ne yapıyoruz? Antrenmanımızı tekrardan yaptırıyoruz. Burada kim var kaleci olarak? Öyle pek etkili bir şey yok zaten.
Ve ikinci maçımıza geçiyoruz. Bu arada artık oyuncumuza kaleci antrenmanı yapılmıyor. Limit doldu diye bir uyarı geldi. Kaleci olarak antrenman yaptıramıyoruz. Böyle bir saçmalık da varmış. Oyuncumu istersen kaleci olarak eğitirim, istersen forvet olarak eğitirim. Böyle bir sınır koymaları mantıksız. Neden böyle bir sınır koymuşlar bilmiyorum. Kaleci antrenmanı yaptıramıyoruz artık oyuncumuza. Artık böyle idare edeceğiz. Oyuncunun oyunda orijinal kaleciyi yani bu modda seçemiyoruz. Yıldız oyuncu olarak seçemiyorsunuz. O yüzden böyle bir normal oyuncuyu kaleciye bakıp bunu seçebiliyorsunuz. Uzaktan kaleye, yandan dışarı çıkıyor top. Hemen kullanıyoruz. Değiştirebiliyoruz. Değiştirebiliyoruz bu arada. Açtı içeriye. Arka direğe doğru. Kimseye değmedi top. Atak devam ediyor. Bir orta daha. Ne yaptın lan? C'ye bastı diye geri mi döndü o manyak ya? Orta açsın diye C'ye bastı ama. Bir şutumuz orada. Kaleci çok rahat bir şekilde alıyor o topu. Aha geliyor adam. Aha da geliyor adam. Hayır hayır hayır, saçmalama. A'ya basınca kaydı manyak ya.
Tıkla. A'ya basınca kaydı. Ben şey yapardı bekliyordum. Düzgün bir odaklanır filan. PES'te kale tuşuna, PES'te şut tuşuna basınca, kale tuşuna basınca kaleci odaklanıyordu böyle. Kurtarış yapmaya çalışıyordu. Bunda da öyle bir kaydı manyak. Allah'tan defans araya girdi ha. Yoksa adam topu vursa gol yiyorduk. Dakikalar 36. Maçta henüz tehlikeli atak yok şu anda. Ne yapıyorsun kanka? Allah'ım ya Rabbim ya. Kayma manyak sen de ya. Kaleye doğru üstten dışarıya çıkıyor top. Bizim oyuncular uyuyor. 4-2-4 taktiği işe yaramadı galiba. 4 forvetimiz var. Topu nereye vursam forvetin birine gidecek yani. Ama adamlar vurmuyor beyler. Bak böyle hatalar yapıyor. Gol yiyecekler, ondan sonra mı akıllanacaklar? Aha. Aha. Bu sefer geliyorlar. Kurtar. Kurtar koçum. Kurtarsana be. Yedik golü. Hüseyin ne yaptın? Her şeyin bir ismi var. Ne biçim isim bu? Acun attı. Burada kurtar. Biz köşeye yattık ya. İlla gol yiyeceksiniz değil mi? İlla gol yiyeceksiniz. Aga niye böyle şey yapıyorsunuz? Atın gitsin ya. 4 forvet oynatıyorum. Nereye gitseniz forvet var karşınızda ama ay ay illa saf.
Bir küfür ederim. Aman, aman. Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Spor ilk galibiyetini aldı. İkinci maçında bakalım ne gibi bir sonuç elde edecek. Sivas Spor karşısında. Haydi gidin agam gidin. Gidin ya gidin ya. Oğlum pas mas ara pas filan. Yapay zekayı oynatması ne kadar kötü bir şeymiş ya. Aç içeri ortanı. Ne oluyor orada? Ne oldu orada? Taç biz mi kullanacağız? Aynen. Aha, adamlar geliyor yine. Allah'ım son anda araya girdik. Oğlum kalenin içine girme manyak. Kalenin içine giriyor bizim adam.
Korner kullanacak Sivasspor. Açtı içeriye ortasını. Kafa kaleci. Dönen top. Kurtardık ama diğerini kurtaramaz ki. Ne yapsın adam? Kurtardık ilk pozisyonu. Bu topu kurtaramazdı kim olursa olsun. Çok yani refleksin %99 yüzlerde olması lazım ki bir anda uçabilsin ama bizde öyle bir şey olmadığı için yapacak bir şeyimiz yok. 2-0 mağlup durumdayız Sivasspor karşısında. İlk maçı 1-0 yendik. Şansımız yaver gitti. İkinci maçta Sivasspor hiç ama hiç acımıyor. Skoru 2-0 yaptı şu anda. Sivasspor, bizim oyuncularımız anca böyle kendi arasında paslaşsın gitsin, saf saf rakip alanda pas yapmaya çalışsın.
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Yapamıyorlar da. Yapsalar bir şey demeyeceğim. Yapamıyorlar. Şut mut vur ya. Uzaktan vur gitsin ya. Heyecan yarat en azından. Böyle kendi aralarında antrenman maçı gibi bir şey yapıyorlar. Adamlar da iki defa geldi. Golleri atıp gidiyorlar. Vur. Ne oluyor oğlum? Kaleci kurtardı. İlk defa bir şutumuz oldu. Onu da kaleci kurtardı. İlk şutumuzu kaleci kurtardı. Aa, gol attık. Robert. Bu kadar sevinme. Bu kadar sevinme. Beraberliği yakalamadınız. Bu kadar sevinme. Aa, manyak. Beraberliği atın. Haydi. Haydi. Beraberlik golünü atın. O kadar sevinme hakkınız var. Haydi. Bu beraberliği, bu maçtan beraberlikle ayrılalım. Benden size bir forvet transferi daha. Haydi. Haydi lan. Bir gol daha. Beraberlikle ayrılın. Hem orta saha hem forvet transferi benden. Hadi ya, salak salak hareket yapacağına ver gitsin ya. Saf saf hareket yapmaya çalışıyor kendi çapında. Hadi lan son atak. Olmadı. Olmadı. Saf saf hareket yapacağına kendi çapında hareket yapmaya çalışıyor. Yapamıyor da, yapsa bir şey demeyeceğim ya. Yapamıyor da ya. Öyle deniyor kendi kendine. Yenildik maçı. Bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun gençler.